Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlerle birlikte nasıl Discord'da nasıl ücretsiz nitro alacağınızı göstereceğim. Nasıl tamamen ücretsiz bir şekilde nitro alacağınızı göstereceğim. Yani bildiğiniz ücretsiz nitro kanka. Bakın benim şu anda nitrom var, görüyorsunuz. Bir dakika, hemen şu yayıncı modu kapatalım da. Bakın görüyorsunuz, yayıncı nitrom var üç gün. Ben bunu bir haftadır yak-, yaklaşık kullanıyorum, yapıyorum, gayet de iyi çalışıyor. Yapacağımız şey arkadaşım benim Equord indirmek. Bir dakika, ben de bu ismi tamamen iyi bilmiyorum anasını aramadım. Çok değişik bir isim. Ek, bir dakika. E Q U I Cord. Heh, bakın. Buraya geldiniz mi? Equord'dan şuraya tıklıyorsunuz arkadaşım. Buraya geldiğinizde Windows için indirin diyorsunuz. Windows için indirin dedikten sonra pencereler G U I'ye tıklıyorsunuz. Tamam. Şimdi burada yüklemeye başlıyor arkadaşlar. Bu yüklendiğinde bakın yüklendi. Ee, what the fuck? Çalıştır deyin işte. Bakın. Şimdi siz böyle yapmayı denerseniz ping mi girdi lan, ne oluyor? Evet, oyun bu şey dondu. Evet, mükemmel. E, Nitro'nun işi ya da bilmiyorum şu an. Evet bak oldu. Yani oldu, baya baya oldu. Ama şimdi sizde olmayabilir, tamam mı? Mesela Discord açıkken de yapabilirsiniz. Açık olmadığı zaman da yapabilirsiniz. Yani install dediğiniz zaman. Tamam mı? Ya dur. Bakın. Install diyorsunuz. Kapa ve Discord'u kapa. Mesela olmuyorsa eğer, file falan diyorsa, olmuyorsa Discord'u kapatın. Tamamen kapatın. O, o zaman install deyin. Olduktan sonra şimdi ben onun is-, şeyin ismini tam olarak bilmiyorum lan, unutmuşum anasını aradım. Bakın ya, yayıncı modunu bir götüne s-, bak geliyorsunuz. Sonra buradan arkadaşım Crash yok değil. Bu da bu da değil. Bulacağım lan ben onu. İsmini unuttum ki. Arayacağım böyle bir dakika. Biraz uzun sürebilir. Bakın New Plugins. Bu ne? Ekiyor. Bu değil bence, bir dakika. Ee, Party mode. Evet bak. Evet bak bunlar. Şimdi bakın geliyorsunuz.
Quest Quest, bir dakika, elimin ayarını. Quest yazıyorsunuz. Sadece Quest yazmanız yeterli. Buraya Quest yazdıktan sonra Quest Completer yazıyorsunuz. Q S F yazıyor. Bunu, bunları açıyorsunuz. Bak şunu, şu üçünü açıyorsunuz. Şu üçü, sadece şu üçünü açtıktan sonra Discord'unu yeni, yeniden baş, başlatacaksınız. Sonra görevlere geleceksiniz. Görevlerde burada sizde görevler olacak da diyelim, tamam mı? O sahip olduğunuz görevi açıyorsunuz, tamam mı? Açıyorsunuz, bildiğin şuraya tıklıyorsunuz. Burada görevi yap diye bir şey olacak. Sonra da şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bende questim olmadığı için bir şey yapmadı. Onları yapa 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 şurada e, orbs verecek. Yani şundan, şu şeyden verecek. Onu aldığınız sırada geliyorsunuz mağazaya. Sonra da Nitro'yu alabiliyorsunuz. Yani aynen bunu alabiliyorsunuz. üç günlük Nitro hediyesi kredisi alıyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Ve daha çok şeyleri de kullanabiliyorsunuz. Mesela görevlerden aldığınız şeyleri, böyle şeyler var. Bu şeyler var mesela. Hani bu tarz şeyler var arkadaşım. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Çok, siz, sizleri çok seviyorum. Ve dediğim gibi tekrar diyeceğim. Ben bunu kendim için yapıyorum. Sizin için çok yapmıyorum. İnsanlara yardım etmek için yapmıyorum. Para kazanmak için yapıyorum. Babamı gururlandırmak için yapıyorum. Ve söz veriyorum ki eğer çok param olursa, ünlü olursam, YouTube sayesinde param olursa gideceğim, evsizlere para dağıtacağım, yemek dağıtacağım. Ya para derken daha çok yemek dağıtacağım. Ve Afrika'da eğer başarabilirsem eğer Afrika'ya yemek ve ihtiyacını yani vereceğim, yemek vereceğim. Herkese veremesem de herkese vermeye çalışacağım. Bunun adına söz veriyorum arkadaşlar, yemin ediyorum. Ama eğer yani ünlü olabilirsem eğer. Ve dediğim gibi bu arada hatırlatayım hemencik <laughs> şey e, yani bu E Q R çalışmazsa failed falan derse Discord'u tamam şuradan geliyorsunuz, kapatıyorsunuz, sonra yapıyorsunuz, installıyorsunuz, sonra da açınca oluyor zaten. Ve ayar burada ayar yaptıktan sonra, ayar yapınca daha doğrusu işte buradan bir yerden ayar yapınca şey ee, neydi ismi ya? <laughs> Discord'unuzu yeniden başlatmanız gerekiyor. Hatta başlatmanız değil, şurada bir şey oluyor, buton oluyor. Herhangi bir yerde buton oluyor. Onu yapıyorsunuz. Yani bu kadar da bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.